Sene önce işte buyurmadım, daha önümüzde büyük fitneler var. Şimdi gelmiş, hani diyor adam, hocam kıyametin alametleri nedir? Kıyamet ne zaman kopacak? Dabbetül arz ne zaman çıkacak? Deccal ne zaman çıkacak? Ya bırak Deccal'ı, sen Dabbe'yi, kendi ameline bak. İstiğfarını çek. Kendi amelini düzelt. Ölsen bittin. Burayı çözemedik. Ennâsü niyâmun feyzâ mâtu intebehu diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Öldüğü vakit kişi uyanacak. Öldüğü vakit. Hem de öyle bir uyanış uyanacak ki, hani bazen kabus görürüz ya, tam böyle adam sana vuracakken bir kalkıyorsun, iyi ki rüyaymış. Tam seni aşağı atıyorlar çatıdan aşağıya. Günahlar çok çünkü. Yani günah az olsa atmazlar zaten de. Uyarıyorlar aslında seni. Tam seni atıyorlar böyle. Tam çarpacaksın, uyanıyorsun. Ruhun acı çekiyor mu orada? Çekiyor değil mi? Orada bir ızdırap çekiyor insan. Beden olarak ama bir yaralanmamış. Adam sana bir vuruyor rüyada. Vücut olarak his, ağrı hissediyorsun. Hissediyorsun ama bedende bir şey yok. İşte ruh azap edilecek. Ruh azap edilecek, acıyı ruh duyacak. Kabir azabı buradan geliyor. Münkirler atıp tutuyor. Kabir azabı yok diye rüyada daha canlı bizzat yaşıyorsun ya. Bizzat yaşıyorsun. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu zamanı bin dört yüz sene önce buyurdu bize. Bu zamanın fitnesinden emin olun. Bu zamanın abidinin âli şanı. Evet, bu zaman ibadet edenlerin şanı çok yücedir. Sen şimdi iki, bir, dört rekat kuşluk kılıyorsun. Kuşluk rekatına devam, kuşluk namazını kılan kimse şehit olarak ölürmüş. Kuşluk namazını kılan kimse şehit olarak ölürmüş. Mükafata bak ya. Yani şehit gibi yargılanacaksın. Şehitler hesaba çekilmez. Şehitler öldükleri vakitte sırf Allah onları rızıklandırıyor. Direkt cennet alıyor. Şimdi arkasından ailesi ağlıyor. Oh öyle mi oğlum şehit oldu. Adam orada yemişleri yiyor, hurilerle geziyor. Haberi yok tabii. Ama Mevla buyuruyor bunu. Onlar ölü demeyin. Onlar ölü demeyin. Onlar diridirler Allah katında, cennette direkt ölü ölmez. Direkt o son nefesi verir vermez Mevla Teala al kulum gir cennete. Onlar Allah cümlemize şehadet nasip eylesin.
Amin.
Bazen böyle diyoruz ya Rabbi şehadet nasip eyle. <laughs> Amin sesleri zayıf geliyor. Korkuyor şehit olmadan. Keşke şehit olsak. Kürsüde şehit olsak. Allah nasip etsin bize. Bayram Hoca'yı görüyor musun? Kürsüde şehit edildi diye. Bayram hocamız ya. Ne kadar büyük, en büyük şehitlerden. Hakiki şehit hem de. Hem Allah yolunda cihat bu işte. Allah yolunda sadece çatışma değil. Allah yolundasın. Sen burada ölsen sen de şehit hükmündesin. Niye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burayı cennet bahçesine benzetiyor? Allah'ın ilmi anlatılıyor burada. Kur'an anlatılıyor, hadis anlatılıyor. Ondan dolayı cennet bahçelerinde otlanın diyor. Sahabe soruyor ya cennet bahçesi nere ya Resulallah? İşte ilim meclisi, Allah'ın zikri anlatıldığı yerler. Ölen kimse burada iman varsa, ehli sünnetse de o kişi Allah'ın izniyle cennete gider. Biiznillah. Allah çünkü buraya gelen kimsenin günahlarını şirk hariç, şirk ve büyük günahlar hariç sıfır kilometre olarak çıkıyor. Buraya büyük şeytanlar giremiyor. Küçük şeytanlar var.
Küçükler gelir seni işte buradan ne yapar? Şuradan bir sinek açar, sineğe baktırtır sana. Bunlar büyük şeytanlar kapıda bekler. Şu adam bir çıksın da dur ben ona bir ben bir gıybet yaptırayım. Şu bir çıksın da dolar yine yükseldi, yine haber ettireyim. Altın çıktı. Yok şu banka git, şu yok bak hanım şunu söyledim. Vesvese ile senin zihin yapını, kalbini dağıtıyor. Allah'ın vesveseye gelmekten muhafaza eyleye cümlemizi.
Amin.
Amin.